Herkese merhaba. Bugün market raflarında, reklamlarda ve hatta bazen uzmanların ağzında duyduğumuz, doğru sandığımız ama aslında gıda endüstrisinin bize anlattığı birer masal olan en büyük yalanları konuşacağız. Esmer şeker daha sağlıklıdır. Kolesterol kalp düşmanıdır. Bu inanışların arkasındaki gerçek ne? Bu yalanları deşifre etmek için tecrübeli diyetisyen Saniye Anne bizlerle. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aslı. Gerçekten de beslenme dünyası bilimsel gerçeklerden çok pazarlama hikayeleriyle şekilleniyor. Bugün bu hikayelerden birkaçını bozacağız. O zaman en tatlı yalanla başlayalım Saniye Anne. Pek çok insan beyaz şeker yerine esmer şeker veya kahverengi şeker kullanmanın daha sağlıklı olduğuna inanıyor. Buradaki en büyük yanılgı nedir? En büyük yanılgı rengin bir sağlık göstergesi olduğunu sanmaktır. Esmer şeker aslında yüzde doksan beş oranında beyaz şeker yani sakkarozdur. Geriye kalan o yüzde beşlik kısım ise ona rengini ve hafif nemli yapısını veren şeker kamışı melasıdır. Evet, bu melasın içinde eser miktarda kalsiyum, potasyum gibi mineraller bulunur. Ama bu miktar o kadar azdır ki vücudunuza anlamlı bir fayda sağlaması için kilolarca yemeniz gerekir. Vücudunuz ve kan şekeriniz için esmer şeker ile beyaz şeker arasında neredeyse hiçbir fark yoktur. İkisi de aynı etkiyi yaratır. Yani aslında sadece boyalı bir beyaz şeker yiyoruz. Bu çok çarpıcı. Peki ya ikinci büyük yalan, yumurtanın sarısı ve kolesterol? Yıllarca kalp düşmanıdır, damarları tıkar diye korkutulduk. İşin aslı nedir? Bu beslenme biliminin en büyük geri adımlarından biridir. Yıllarca yapılan araştırmalar gösterdi ki yiyeceklerle aldığımız kolesterolün kanımızdaki kolesterol seviyeleri üzerinde doğrudan ve belirgin bir etkisi yoktur. Vücudumuzdaki kolesterolün büyük bir kısmını karaciğerimiz kendi kendine üretir ve bu üretimi ihtiyaca göre ayarlar. Asıl sorun yediğimiz kolesterol değil, vücutta inflamasyona yani yangına sebep olan işlenmiş şekerler ve trans yağlardır. Bana gelen bir danışanım yıllardır korkudan yumurtanın sadece beyazını yiyordu. Ona yumurtanın sarısının beyin sağlığı için kritik olan kolin ve değerli vitaminlerle dolu olduğunu anlattığımda çok şaşırdı. En besleyici kısmını çöpe atıyormuş. Bu da tamamen ezber bozan bir bilgi. Peki ya üçüncü yalan? Özellikle spor yapanların veya kilo vermek isteyenlerin yöneldiği şekersiz veya diyet etiketli içecekler. Bunlar gerçekten masum mu? Bu en sinsi yalanlardan biridir. Evet, bu içeceklerde kalori yoktur. Ama içlerindeki aspartam, sukraloz gibi yapay tatlandırıcıların iki büyük zararı vardır. Birincisi psikolojiktir. Beyninize tatlı sinyali gönderirler ama karşılığında bir enerji yani kalori gelmediği için beyniniz tatmin olmaz ve daha fazla tatlı istemeye devam eder. Yani tatlı krizlerinizi bitirmez, tam tersine körüklerler.
İkincisi ve daha tehlikelisi, bu yapay kimyasalların bağırsaklarımızdaki yararlı bakteri dengesini yani mikrobiyotayı bozduğuna dair giderek artan kanıtlar vardır. Bozulmuş bir mikrobiyota ise uzun vadede kilo alımından bağışıklık sorunlarına kadar pek çok probleme yol açar. Harika. Yani özetle şekerin rengine aldanmıyor, yumurtanın sarısını afiyetle yiyor ve yapay tatlandırıcılı ürünlerden uzak duruyoruz. Bu değerli bilgilerle bizi aydınlattığınız için çok teşekkürler Saniye Anne. Rica ederim. Unutmayın, en iyi rehber pazarlama sloganları değil, bilimsel gerçeklerdir. Bu videodaki bilgiler doğru sandığınız bir yanlışı fark etmenizi sağladıysa, beğenerek ve paylaşarak daha fazla insanın gıda endüstrisinin yalanlarına karşı uyanmasına yardımcı olabilirsiniz. Sizin duyduğunuz başka beslenme efsaneleri var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bilinçli ve sorgulayan tüketiciler olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.